Life ünitesiyle başlayacağız. Önce ünitemizin başlığını atalım. Ünitemizde ilk olarak saatlere değinmiş. Biz de saatlerden başlayacağız. Biz saatlerde gündüz saatlerinde A M'i kullanıyoruz. Yani bu gündüz saatleri gece on iki ile öğlen on iki arasında olan süreden bahsediyorum. Hemen onu yazalım. Öğlen on iki ve gece on iki arasındaki sürede de biz P M'i kullanıyoruz. Biz saatleri nasıl sorarız? What time is it? What time is it? Ya da what is the time? Saatleri biz bu şekilde sorabiliriz. Saat kaç? What time is it? Ya da what is the time? Peki nasıl cevap veririz? Örneğin gündüz altı diyelim biz saate. It, it is six A M. Peki öğleden sonra altı diyelim, yani, e, akşam saatleri. Nasıl deriz? It is six P M. Biz gündüz saatlerinde A M'i kullanıyoruz. Akşam saatlerinde de P M'i kullanıyoruz. Akşam, gece on iki ile gündüz on iki arasında A M'i kullanıyoruz. Gündüz on iki ile gece on iki arasında da P M'i kullanıyoruz. Peki düz saatlerde bu şekilde yaptık. Onun dışında buçuklu saatlerde buçuk, altı buçuk, beş buçuk ya da çeyrekli saatlerde beşi çeyrek geçiyor, dördü çeyrek geçiyor. Ya da kala çeyrek var, em, yirmi var. Bunlarda nasıl kullanıyoruz, nasıl yapıyoruz? Onlara bir değinelim şimdi. Biz buçuk geçiyor demek için half past'ı kullanıyoruz. otuz geçe. Buradaki half buçuk anlamında, past da geçe anlamında.
Biz çeyrek geçe derken quarter past'ı kullanıyoruz. on beş geçe. Quarter çeyrek anlamında, past yine geçe anlamında. Peki o zaman çeyrek varı nasıl söyleriz? Çeyrek kalayı. Quarter to. Buradaki to da kala anlamında, var anlamında. on beş çeyrek var diyebiliriz. Mesela biz sorumuzu tekrardan soralım. What is the time? What is the time? Diyelim ki üç buçuk. It is half past three. It is half past three. Yazalım. It is half past three. Saat üç buçuk. It is half past three. Tekrardan sorumuzu soralım. What is the time? Ya da what time is it? What time is it? Bu sefer saat bir buçuk diyelim. Nasıl cevap veririz? It is half past one. Saat bir buçuk. It is half past one. Saat bir buçuk. Aynı şekilde biz çeyrek geçiyor, on beş geçiyor. Bunları nasıl söyleyebiliriz? Sorumuzu tekrar soralım. What is the time? What is the time? İki çeyrek geçiyor diyelim. It is quarter past two. It is quarter past two. It is quarter past two. What is the time? It is quarter past two. İkiyi çeyrek geçiyor. What is the time? It is quarter past two. İkiyi çeyrek geçiyor. Tekrardan aynı soruyu soralım. What time is it? Soruyu değiştirelim bu sefer diğer şekilde. What time is it? Saat kaç?
Bu sefer de dördü çeyrek geçiyor diyelim. What time is it? It is quarter past four. It is quarter past four. Baştan alalım. Buçuklarda biz buçuk geçelerde half past'ı kullanıyoruz. Half past otuz geçiyor. Buçuk geçe. on beş geçede quarter past'ı kullanıyoruz. on beş geçiyor, çeyrek geçiyor. Quarter past, quarter past. Çeyrek var da quarter to. on beş var, çeyrek var. Quarter to. Biz burada da bunu kullanıyoruz. Önemli bir ayrıntı söyleyeceğim şimdi size. Biz buçuğa kadar olan saatlerde hepsinde geçeyi kullanıyoruz. Birazdan bunun örneklerini de vereceğim. Buçuktan sonrakilerde mesela otuz beş diyelim, bir otuz beş diyelim. biri otuz beş geçiyor değil de ikiye yirmi beş varı kullanıyoruz. Var kelimesini kullanıyoruz. Buçuktan sonraki olan hepsinde varı kullanıyoruz. İsterse yirmi dokuz var olsun, yine de var kelimesini kullanacağız biz. Hemen örneklerini yapalım. Örnek olarak geçelerle başlayalım önce. Diyelim ki dokuz sıfır beş. Biz burada dokuzu beş geçiyor diyeceğiz. Önce bu beş kısmını söylüyoruz. Önce sağ taraftaki kısmı, o geçe ya da kala kısmını söyleyeceğiz. It is beş geçiyor diyeceğiz. Five past nine. It is five past nine. It is five past nine. Başka bir örnek yapalım. on biri yirmi geçiyor diyelim. Önce yirmi kısmını söylüyoruz. It is twenty past eleven. It is twenty past eleven. on biri yirmi geçiyor ya da yirmi geçiyor on biri. İngilizce, İngilizce'deki cümle dizilimine göre bu şekilde yapıyoruz. yirmi geçiyor on biri. It is twenty past eleven. Bir örnek daha yapalım. on iki yirmi beş olsun.
It is yirmi beş geçiyor diyeceğiz. It is twenty-five past twelve. It is twenty-five past twelve. It is twenty-five past twelve. on ikiyi yirmi beş geçiyor. Şimdi diğer örneklere bakalım bir. Dediğim gibi buçuktan sonraki otuz bir de olsa otuz iki de olsa geçiyor demeyeceğiz. Kala var diyeceğiz. Mesela örnek olarak ne yapalım? sekizi otuz beş geçiyor diyelim. Ama tabii ki otuz beş geçiyor olarak söylemeyeceğiz bunu. dokuza yirmi beş var diyeceğiz. dokuza yirmi beş var diyeceğiz. Başlayalım hemen. Nasıl başlıyoruz? It is yirmi beş var. yirmi beş kala. yirmi beş kısmını söylüyoruz önce. It is twenty-five kala neydi? To. It is twenty-five to kaça yirmi beş var? dokuza. It is twenty-five to nine. It is twenty-five to nine. Hemen başka bir örnek yapalım. on kırk beş diyelim. on bire çeyrek var diyeceğiz. Nasıl söylüyoruz? It is, burada zaten direkt bunun örneği vardı. It is, şurada. It is quarter, it is quarter to eleven. It is quarter to eleven. on kırk beş, bunu bu şekilde söylüyoruz. It is quarter to eleven. on bire çeyrek var. It is quarter to eleven. Hemen başka bir örnek yapalım. yedi elli beş diyelim. Ne diyeceğiz? sekize beş var dememiz gerekiyor bizim. Hemen başlıyoruz. It is five to eight. It is five to eight. Önce sağ kısmından başlıyoruz. beş kala diyeceğiz. beş var diyeceğiz. It is five to eight. It is five to eight. sekize beş var. Bir örnek daha yapalım. Aklınızda iyice kalması için. Ee, üç elli diyelim. Nasıl söyleyeceğiz? dörde on var diyeceğiz. It is on var. It is ten to four. It is ten to four. dörde on var. It is ten to four. Bir örnek daha. altı elli sekiz olsun. Ne diyeceğiz? yediye iki var. yediye iki kala diyeceğiz. Hemen başlıyoruz. It is, ikisini söylüyoruz önce. It is two to seven. It is two to seven. To seven. Saatlerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi bunlarla alakalı birkaç soru çözelim. Üst taraftakileri değil de şu alttakileri çözelim. yediden başlayalım. yedi, dümdüz söylüyorduk bunu zaten. It is seven o'clock. It is seven o'clock. on otuz. Buçuklarda nasıl söylüyorduk? It is half past ten. It is half past ten. Onu buçuk geçiyor. On buçuk. It is half past ten. It is half past ten. On biri çeyrek geçiyor. On biri çeyrek geçiyor. Çeyrek geçmek neydi? Quarter past. On biri çeyrek geçiyor dersek, it is quarter past eleven. It is quarter past eleven. It is quarter past eleven. On iki elli beş. Buçuktan sonraki olan hepsinde kala diyecektik biz. on ikiyi elli beş geçiyor demeyeceğiz de bire beş var diyeceğiz. Nasıl söylüyoruz? It is five to one. It is five to nine. Nine değil, one. <laughs> It is five to one.
Alta geçtik. on biri beş geçiyor. Nasıl söylüyoruz? Önce beş geçiyor kısmını söyleyeceğiz. It is five past eleven. It is five past eleven. It is five past eleven. Altıyı yirmi geçiyor. Buçuğa kadar olan hepsinde geçiyor ifadesini kullanıyoruz. Altıyı yirmi geçiyor. Önce yirmi geçiyor kısmını söyleyeceğiz. It is twenty past six. It is twenty past six. Altıyı yirmi geçiyor. It is twenty past six. Dokuz kırk beş. Yani ona çeyrek var. Ona çeyrek varı nasıl söylüyoruz? It is quarter to nine. Yanlış söyledim. Ten. It is quarter to ten. It is quarter to ten. Ona çeyrek var. It is quarter to ten. Son örneğimize geldik. Sekizi yirmi geçiyor. Buçuğa kadar olan hepsinde geçiyor ifadesini kullanıyoruz. Sekizi yirmi geçiyor. It is twenty past eight. It is twenty past eight. Sekizi yirmi geçiyor.